Bizlerle olacak. Barış günaydın, hoş geldin.
Yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Haftanın dördüncü işlem günündeyiz. Şimdi tabii herkes artık riskli varlıkları konuşmaya başladı. Neden? Çünkü kıymetli metallere bakıyorum. Orada böyle tam randımanlı istenilen fiyatlamalar elde edilemedi yatırımcılar tarafından. Son iki haftayı ele alarak konuşacağım tabii ki. Ama riskli varlıklarda şimdi yukarı yönlü hareket olunca bütün yatırımcıların gözü kulağı borsalara ve hisse senedi piyasasına kaymaya başladı. Ama az önce sevgili Cenk Akyoldaş'la da konuştuk. BIST'in grafiğine bakıyorum. 15 Mayıs'tan beri neredeyse her günde pozitif bir kapanış gerçekleştirmişiz. Bu bana çok sağlıklı gelmedi dedim sevgili Cenk'e. Barış, bir de senin yorumlarını dinlemek isterim. Bu kadar düzeltmesiz, hiçbir kar realizasyonu gelmeden her günü artıda kapatmamız sağlıklı mı?
Ben de sizin yanınıza katılayım. Artı bir diyeyim. <laughs> Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Evet, yani endekslerde genel tabii sadece Türkiye özgü değil, dünyanın birçok ülkesindeki endekslere bakalım.
Değil. Hı hı.
ABD'de, Avrupa'da yükseliş eğilimleri çok ciddi oranda devam ediyor. Alımlar yani şu anda mevcut yani görünen riskleri de aslında fiyatlamıyor gözüküyor. Yaşanan gelişmelere baktığımızda hani yakın vadede gördüğümüz neler var? Hani virüs etkisinden kurtuluyoruz diye düşünülüyor şu anda ama yani ABD Çin arasındaki gerilim tarafı ne şekilde ilerleyecek? Biraz geri planda kaldı şu anda. Aynı zamanda ABD'de devam eden işte gösteriler, protestolar, şiddet olayları hala etkisini sürdürüyor. İşte 9. güne geldi. Yani orada da hani bir karışıklık şu anda herhangi bir şekilde risk algısı art olarak yansımıyor piyasalara. Genel olarak bakılan nokta hani biz Mart ayından itibaren koronavirüs dünyada pandemi haline geldikten sonra ekonomiler durdu. Ama çok hemen arkasından gelen ciddi desteklerle birlikte likiditeler sağlandığı için ilk aşamada şok atlatıldıktan sonra hani virüsün etkisinin azalmaya başladığı görüldü. Hani bunun Haziran ayı başı itibariyle işte yılın ikinci yarısına başlamamız itibariyle de birçok ülkede önlemlerin kaldırılmasını kutluyor şu anda hala piyasalar. Ona bakılıyor aslında. Ama evet geldiğimiz nokta itibariyle hani bizim Borsa İstanbul'a bakalım özellikle mesela. Hani teknik göstergelere mesela ben bakıyorum.
Hı hı.
RSI'da mesela şu anda 78'deyiz. 78 değerine geldik. Yani aşırı alım noktalarına gelinmiş durumda şu anda mesela.
Evet.
Teknik olarak baktığımızda bunu görüyoruz. Ve ciddi anlamda düzeltme yapmadan da mesela şimdi ben bakıyorum yani mesela 13 Mayıs'tan itibaren bu Ocak ayı başından gelen düşüş trendi kırıldıktan sonra yukarı hareketine soluk vermeden devam etti ve işte dediğimiz gibi RSI tarafında gösterge de buradan itibaren aşırı alım seviyelerine kadar yükseldi.
İşte bu açıdan yavaş yavaş aslında bir miktarda sanki temkinli olmamız gereken yerlere de geliyoruz. Çünkü yükselişlerin yaşandığı noktadan itibaren zaman geldiğinde bunun karın da artık realize edildiği bir süreci de belki de görmemiz olacak. Bu zaten işin doğasında olan bir şey. Yani o yüzden hani piyasalar bir habere bakar. Şimdiye kadar iyiye fiyatladılar. Hani bir noktadan itibaren gelinen noktalarda aşırı alımlardan sonraki teknik göstergedeki aşırı yükselişlerden sonra bu düzeltme olmadan gelen yerlerden sonra bir haber akışıyla birlikte bu eğilim de gerçekleştirebilir. O yüzden hani ben demiyorum ki düşüş başlayacak, bundan sonra şelale gibi başlayacağız demiyorum ama görünen duruma göre baktığımızda bir düzeltme ihtiyacının olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bu olduktan sonra daha sağlıklı bir fiyat oluşumu ile birlikte tekrardan belki de yön yukarı olmaya devam edebilir. Yani o yüzden biraz daha dikkatli olmamız gereken yerlerdeyiz. Yavaş yavaş hani ABD tarafındaki gelişmeler ne yönde şekillenecek onu biraz daha dikkate alınabilir. İşte Çin-ABD arasındaki gelişmeler de şu anda biraz da geri planda kalmış gözüküyor. O taraftan gelecek haber akışları biraz daha belki daha takip edilebilir. O yüzden yani şu noktadan itibaren hisselerde alım yönlü işlem yapmak sanki biraz daha temkinli, dikkatli hareket etmeyi gerektirecekmiş gibi gözüküyor. Belli noktaları da takip etmemiz lazım. Orası da gerçek. Şöyle söyleyebilirim. 6 Mart'la 9 Mart arasında mesela bir düşüş hareketi oldu ve orada kısa bir gap oluşmuştu. Orası 108.800'lerde kapanacak gibi gözüküyordu. Orayı kapattı ve onun üzerinde şu anda yükseliş meydana gelmiş.
Hı hı. Evet.
109.000'lerdeyiz. Şimdi 109.000 üzerinde kalıp kalmayacağımızı 108.000 üzerinde kalıp kalmayacağımıza bakarak bence karar vermemiz lazım. Eğer devam ederse yükseliş 110 binlerde bir dirençle karşılaşmamız mümkün. Yani bakma tam olarak seviyeye bakayım. Pardon 109 bin, 114 bin pardon. Çünkü 114 binde 14, 17 Mart'tan gelen yükseliş trendinin direnci olarak izlenmesi gereken yer. Yani oradan
Destek olarak da hatırlıyorsan Barış, kar realizasyonu gelirken piyasaya bayağı sıkı bir destek de olmuştu bize. En son Kremlin'den gelen açıklamalarla kırılmıştı.
oldu.
Çok iyi hatırlıyorum o günde 114 bin.
Evet. Evet, aynen öyle. İşte o trendin direnci olabilir. Olursa yani diyelim ki 108 bin üzerinde kalmaya devam ettik. Orası bence artık önümüzdeki hedef olur. Ama ben düzeltme eğilimlerinde bence yakından takip edilmesi gerektiğini, biraz temkinli hareket edilmesi gerektiğini biraz düşünüyorum ama yönümüz yine yukarı olmaya devam edecektir ama ana yön sanki yukarı olmaya devam edecek. Yani biraz ekonominin toparlanmasına yönelik gelen bazı sinyallerle birlikte risk iştahının bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı. Şimdi ben bizi izleyen değerli izleyenler için de şu iki ayrımı yapmak istiyorum aslında. Biraz yatırımcılarda piyasadaki düşüş trendi ve düzeltme hareketi birbiriyle karıştırılabiliyor.
Şimdi bizim sağlıklı bir şekilde eğer Borsa İstanbul'da iyi bir ivme kaydetmemiz bekleniyorsa ara ara düzeltmeler yapmamız çok sağlıklı. Bu düzeltmeler Borsa İstanbul'un işte çöktüğü, bittiği, hemen dağıldığı anlamına gelmiyor.
Tabii.
Yükseliş için birazcık daha aslında biz hep binaya benzetiyoruz bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'u. Altını sağlamlaştırıyor ve hani pullback dediğimiz dönüp desteklerimize baktığımızda merak etme ben buradayım ve sana destek çıkıyorum demesini bekliyoruz. Zaten o destekler de çok kolay kırılıyorsa tam randımanlı bir yükseliş trendinde olamadığımızı görüyoruz. Barış, şimdi sana hemen destekler nitelikte bankacılık endeksine de geleceğim ama hemen bir yılbaşı itibariyle endekslerin durumunu da aktarmış olayım.
Doğru.
Mesela Borsa İstanbul'a baktığımızda yılbaşından beri kayıplar yalnızca %4.64'e gelmiş oldu. Yani kayıpların büyük bir çoğunluğunu telafi ettik. Mesela bu Dow Jones'ta 7.95 aşağı yukarı %8'lik kayıp var hala. Ama Nasdaq %8 ile bütün kayıplarını silip artıya geçmiş oldu.
Evet.
Mesela DAX'ı hep konuşuyoruz çok iyi ivmelendi diye ama DAX da hala yılbaşından beri %5.75 kayıpta. Karşılaştırdığımda bakıyorum mesela Çin ve Nikkei bize çok yakın. Yani Borsa İstanbul'un yılbaşından beri performansı aslında diğer endekslere göre gayet iyi görünüyor. Çok gerisinde kalmışız gibi hissediyor yatırımcılar ama Ocak başındaki tepe noktasına baktığımızda kayıp yalnızca %4.64. Onu da söylemiş olalım.
Evet. Doğru. Yani doğru, biz de iyi performans sergiledik diyebiliriz aslında bu süreç içerisinde. Tabii geri kalan bazı sektörler olmadı değil. Hani ben şimdi yayına başlamadan önce de biraz hani bakayım dedim. Özellikle işte bu 10 Mart hani virüsün ortaya çıkmasından itibaren hani Nisan sonuna kadar diyelim.
Hı hı.
Hani biraz daha hani işte virüs etkisinin çok görüldüğü zamanlarda mesela BIST mali sektör endeksi mesela %5'e yakın bir düşüş kaydetmiş.
Hı hı.
Nisan'dan sonraki süreçte yani Mayıs ayı başı itibariyle baktığımızda da yani burada Nisan sonuna kadar süreçte %7,5 yükselmiş ve şimdi Haziran başına itibaren bakarsak da %5 yükselmiş. Yani aslında bazı sektörlerde de hafif hafif kıpırdanmaların olduğunu, yani geri planda kalmış olan sektörlerde bir miktarda kıpırdanmaların olduğunu açıkçası görebiliyoruz. Şimdi evet, özellikle KOBİ, mesela KOBİ sanayi endeksine baktığımızda o tarafta %70'e yakın bir yükseliş olmuş mesela Mart'la Nisan sonu arasında.
Hı hı.
Hep bunu zaten gördük biliyorsunuz. Hani endeks dışı hisselerde ciddi yükselişler meydana gelmişti. Şimdi yavaş yavaş biraz daha sağlam olan, daha piyasada yüksek olan endeks 30, endeks 50 hisselerine doğru bir eğilim belki biraz daha görme ihtimali var. Özellikle banka endeksinde biraz kıpırdanma var. Oraya doğru biraz eğilimle birlikte belki de endekste önümüzdeki süreçte hani belki düzeltmeler evet göreceğiz ama bunların etkisiyle ve katkısıyla daha sağlam belki de hareketler önümüzdeki günlerde belki de görme ihtimalimiz olabilir. Bu açıkçası aslında şuna bağlı, genel olarak, temel olarak baktığımızda yani virüsten bahsediyoruz hep. Zaten bütün her şeyimiz şu anda virüs ve onun da piyasada olan etkisini hep birlikte hala takip ediyoruz. Yani hepimizin bahsettiği şimdi virüsten biz Türkiye olarak aslında çok başarılı bir süreçten geçtik bu noktada sağlık tarafında. O tarafı iyi yönettik.
Ve şimdi yavaş yavaş ikinci aşamaya geçtikten sonra bu tarafta da kontrolü iyi sağlarsak bu süreci iyi yönetmemizle birlikte bizim o taraftan bir şeyimiz olmayacak artık, kaybımız olmayacak, endişemiz olmayacak. Bunun sonraki aşamalarda özellikle işte sektörler üzerinde olumlu etkilerini belki de yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Bu dünya geneli için de aynı şekilde geçerli. Hani virüsün yarattığı bu etkilerin ortadan kalktığını daha fazla görmeye başlarsak, o yüzden sonraki aşamalarda, yani yılın ikinci yarısındaki aylar itibariyle biraz daha olumlu seyirleri de belki de görüyor olacağız diye açıkçası ben bekliyorum. Bunun sağlayıcısı bir açıdan bakarsak tabii destekleyici paketler. Hani özellikle tabii virüsün yarattığı etkili ekonomiler ciddi durunca birçok ülke önemli ölçüde de destek paketi açıkladı ve ciddi likit de sağladılar piyasalara. Bunun da verdiği bir etki de olacaktır önümüzdeki günler içerisinde. Yani o yüzden düşük faizler, aynı zamanda bu da var. Hem kendi içimize baktığımızda mevduat faizindeki şu anda gelinen seviyeler itibariyle çok düşük net faiz olarak baktığımızda %7'lerdeyiz şu anda neredeyse. Bunun da verdiği bir etki de var. Yani nereden bakarsak bakalım önümüzdeki süreç içerisinde hani borsaya olan ilginin devam edeceği bir süreci görebiliriz. Dediğim gibi daha geride kalmış olan sektörlerin biraz daha toparlanacağı süreci de bence görme ihtimalimiz yüksek diye açıkçası düşünüyorum. Yani özellikle mali endeks, yani banka hisseleri üzerinde baktığımda bunu işte az önce söyledim oranlar üzerinden bu biraz sinyal veriyor açıkçası diye düşünüyorum.
Hı hı. Hatta az önce senin de söylediğine ekleme yapayım. BIST 100'ün performansını paylaşmıştım. %4.64'lük yalnızca bir düşüş var yılbaşından beri kayıpları sildik diye ama şimdi bu BIST 30'a indiğimizde %8,5.
Hı hı.
Yani hala daha BIST 30 hisselerinde yılbaşından beri geldik neredeyse 110 bin seviyesine %8,5'luk bir düşüş var. Şimdi bankacılığı söylediğimde herkesin canı sıkılacak, %20. Hala daha yılbaşından beri bankacılık endeksine baktığımızda kayıp %20.
Doğru.
Çünkü hani BIST 30'a bakıyorum, BIST 100'e bakıyorum, kayıp %4,5. BIST 30'da %8,5, bankacılıkta %20'nin üzerinde hala bankalarda aslında ne kadar satış baskısı olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Ama şunu sormak istiyorum, bankalarda çok ciddi yabancı satışı oldu. Borsa İstanbul'da takaslara baktığımızda %52,5'la son 10-15 yılın en düşük seviyesi.
Doğru.
Peki yabancı gelmeden bankaların tekrar eski seviyelerine, tarihi zirvelerine gitmesi mümkün mü?
Hı hı.
Belki de asıl konuşmamız gereken bu.
Doğru. Zaten hani ona da değinecektim. Hani konu da şimdi denk geldi, sorun denk geldi.
Hı hı.
Çünkü hani yabancılar bizim borsamıza daha fazla yatırım yapmaya başladığı anda ilk olarak hani banka hisselerine yoğunlaşmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Hani evet bu çıkışları, evet yabancı takas oranındaki gördüğümüz o %50'li seviyeleri gördüğümüzde zaten hani bankacılık endeksindeki düşüşü de zaten açıklayabiliyoruz.
Yani bundan sonraki süreç, yani yılın artık ikinci 6 ayında işte bizim bu tarafta yabancı sermayeyi, yani bu riskli varlıklara yönelik yabancı sermayeyi buraya doğru çekecek biraz daha cazibeyi arttırabiliyor olmamız lazım bence.
Hı hı.
Bu da özellikle risklerimizi biraz daha azaltmamızla herhalde mümkün. Herhalde bu risklerin en büyük göstergesi de herhalde CDS tarafında olacak. Bu tarafı biraz daha düşürebilme imkanını yakalayabilirsek ki zaten son birkaç gündür düşüş eğilimi devam ediyor orada. Yani bu yurt dışından bakış açısını biraz daha bize biraz da olumluya doğru çevirebilir. Bize doğru özellikle hani endekslerin yurt dışındaki birçok endeksin yukarı yönlü hareket etmesi, artık hani zirve seviyelerine yaklaşmış olmasının verdiği etkiyle daha ucuz olan yerleri arayış içerisine girmesi, o tarafta risklerin ne yönde ilerlediğini görerek yatırımcıların bizim tarafta düşük hale getirmemizi başardığımız noktada bize bakış açısını bu noktada değiştirebilir. O yüzden dediğim gibi bizim risklerimizi yönetmek açısından biraz daha o tarafı iyi hale getirmemiz lazım. Bunu başardığımız ölçüde bence daha ucuz olan yerlere biraz daha kayma olabilir ve bu noktada biz de tercih sebebi olabiliriz diye düşünüyorum. Ben o açıdan Türkiye açısından ben bu noktada aslında olumluyum. Önümüzdeki süreç içerisinde özellikle bankacılık endeksi üzerinde biraz daha yabancı ilgisinin artmasını açıkçası bekliyorum. Ama bu noktada herhalde bir bazı düzenlemelerin yeniden eski haline getirilmesi de lazım. Mesela hani açığa satışın kaldırılması gibi, işte %10 barajının belki kaldırılması gibi o tarz değişikliklerin de yapılması, aslında bunların yapılması biraz daha işte bizim borsamızdaki hareketlerin biraz daha rayına oturmasıyla da alakalı.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani virüsün yarattığı o panik havasıyla birlikte bu düzenlemeler getirilmişti. Bunun da ortadan kaldırılmasıyla birlikte biraz daha o zaman olumlu bir süreci daha yüksek seviyelere yaklaşma konusunda bence görebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi şu konuda kesinlikle katılıyorum. Özellikle açığa satış yasağı. Bunu hep konuşmuştuk daha önceden. Tabii ki zor zamanlardan geçtiğimiz için bu yatırımcıları koruma anlamında vermiş olduğu zaten Borsa İstanbul'un bir kararı açığa satış yasağı ama yabancılar açığa satışı çok kullanıyorlar. Şimdi biz hep konuştuk. İşte Borsa İstanbul'da açığa satış yasaklansın mı, yasaklanmasın mı? Çünkü yatırımcılar yasaklansın istiyor ama bu yatırımcının, yani yabancı yatırımcının çok sevdiği bir model değil ve çok fazla serbest piyasaya müdahale edildiğinde de o ülkeyi genelde tercih etmediklerini de görüyorum. O yüzden kesinlikle aslında açığa satış yasağının kalkması gerekiyor diye düşünüyorum. Neden? Çünkü asıl yabancı işlemlerinin bu dönemde açığa satış yasağından sonra ben vadeli piyasalara kaydığını görüyorum. Neden? Çünkü yabancı aslında orada çift yönlü işlem yapabiliyor. Ve gün içerisinde birçok kişi soruyor. Neden burada vadeli ve spot arasında 1500-2000 puanlık makaslar açılmaya başlandı? Aslında cevabı kendi içinde olmuş oluyor. Yani yabancı çift yönlü işlem yapabileceği alternatif olan vadeli işlemler ve opsiyon piyasasını tercih etmeye başladı diye düşünüyorum.
Doğru. Tabii.
Katılır mısın?
Katılırım. Aslında çok da kötü bir şey değil.
Değil. Hı hı.
Özellikle hani bizim vadeli işlem opsiyon piyasasındaki hani derinliği arttırmak, oradaki işlem hacimlerini daha da yükseltmek adına da bu tarz işlemler artacaksa eğer bence olumsuz da bir durum değil bu.
İyi bir hamle.
O tarafı da zaten biz canlandırmayı uzunca bir zamandan beri istiyoruz.
Hı hı.
Buna ilişkin zaten birçok düzenleme de yapıldı. İşte gece seans, akşam seansları başladı. Hani tabii bence bunlar bu tarz eğer olacaksa eğer ben bunun çok olumsuz olmadığını düşünüyorum. Tabii ki gerçekten böyle bir şey oluyorsa tabii ki bence iyi bir şey. Ama tabii ki bu demek değildir ki açığa satış yasağını kaldırmayalım. Aslında şöyle bir şey var. Yani düzeltme hareketlerinin daha sağlıklı olması açısından da belki faydalı olabilir. Evet, bazı zaman çok abartılıyor bu açığa satış işlemleri. Maalesef küçük yatırımcı bu noktadan zarar görebiliyor. Fakat yani bunun biraz daha işte risklerin azaldığı noktadan itibaren belki de kaldırılması biraz daha o noktada daha normalleşmenin Borsa İstanbul tarafında işlemlerin gerçekleşmesi konusunda yardımcı olabileceğini bu noktada açıkçası söyleyebilirim o noktayı.
Şimdi hemen sevgili Neslihan Köroğlu da Forex anketini benimle paylaşmış Barış. Bugün ankete 34 analist katılmış. 31'i bugün pozitif bir açılış beklediğini iletmiş. 3'ü ise negatif açılış tahmininde bulunmuş.
Evet.
Şimdi birazdan senin tahminini de alacağım. Ortalama tahmine baktığımda mesela medyan 299, ortalama 391. Yani aşağı yukarı 300-350 puanlık bir artışla Borsa İstanbul'un açılmasını bekliyor sanıyorum analistler. Senin beklentini de almış olalım bugün.
Benim beklentim, şimdi ben de bakıyorum hani vadeli tarafta ABD vadeleri %0,20, %0,15 civarında bir eksi de Asya piyasalarında da hafif negatif bir durum var.
Eksi de.
Yani ben yatay bir açılış bekliyorum.
Hı hı.
Evet, yani bu rakamlara yakın belki 250-300 puan arası bir artıyla başlama durumu olabilir. Devamında dediğim gibi öncelikle 108.300 üzerinde bir tutum olup olmayacağına bakmamız lazım. Onun üzerinde tutunursak tekrar yukarı eğilim devam edebilir. Orada ben 110.000'e doğru bir yükseliş ilk aşamada ben beklerim açıkçası. Dediğim gibi yataya yakın, hafif yükseliş de olabilecek yataya yakın bir açılış ben de bekliyorum açıkçası. Birazdan da Viop'tan da sonra anlarız herhalde bakış. 2 dakika sonra başlayacak orası.
Evet, şimdi doğru, son 1-2 dakika kaldı.
Evet.
Şimdi bir taraftan az önce CDS'e değindin. Tabii 600'lerin üzerine çıktık. Hakikaten de üzüldük, hepimiz üzüldük. Türkiye CDS'lerin yukarı gitmesini hiçbirimiz istemiyoruz. Şimdi burada tam bir geri çekilme başladı. Tek temennimiz bu geri çekilmenin devam etmesi. 459 seviyelerine kadar geldi ama sormak istediğim şu: CDS'ler ve dolar çok korelasyonlu gidiyor. Peki CDS'lerdeki bu geri çekilme 300-200'lü seviyelere kadar gelirse eğer doların nerede olmasını bekleriz? Çünkü bu makas açıldığında bir şekilde ikisi birbirini bir yerde yakalıyor.
Evet.
Şimdi 300-200 lira gelirse bence çok iyi. Yani gelmesi durumunda olursa bence hem işte dediğimiz gibi Borsa İstanbul tarafında yukarı hareketin devamını görürüz. 300-200 lira gelmesi çoğu gelişmekte ülkenin daha iyi bir risk anlamında düşük konuma geldiğini, yani risk anlamında algının azaldığı anlamına da gelecektir. Zaten yani Haziran başı itibariyle baktığımızda dolardaki zayıflamanın da biraz ön planda olduğunu gördük. Yani bunun da önemli etkilerinden bir tanesi işte hem Amerika'daki olayların etkisi, aynı zamanda işte koronavirüsün, o pandeminin etkisinin azalması, işte önlemlerin gevşetilmesi, birçok ülkede kaldırılması, Türkiye'de dahil olmak üzere. O taraftan artık hani dibin görüldüğü, dipten yavaş yavaş toparlanma sinyallerin gelen bazı işte dün PMI verileri, bu hafta içinde gelen PMI verileri eşliğinde dün ADP özel sektör istihdamı da buna dahil. Yani bunun olumlu biraz etkisi yani dolar üzerindeki baskının azalmasına neden oldu. Yani güvenli varlık olarak o taraftan bir çıkışı meydana getirdi. Yani ben bunun da etkilerinin olduğunu düşünüyorum bizdeki CDS tarafındaki gerilemede. Yani o yüzden öyle bir hal olursa dolar TL tarafında zaten ben yükseliş yönünde çok önemli bir hareket beklemiyorum dolar TL açısından bakarsak. Aşağı yönlü hareketlerin ben 6.60'ın altına doğru gelip gelmeyeceğini o zaman bakmam gerekir. Yani 200-300'e gelirsek o zaman belki de 6.50'ler seviyesine doğru da bir düşüş eğilimi o zaman belki göreceğiz ama önümüzdeki günler ne gösterir açıkçası bakmamız lazım. Yani burada bizim taraftaki enflasyonun gidişatı da önemli. O kurun etkisi de açısından baktığımızda doğrusu da önemli. Onun da risk iştahı açısından değerlendirmesini önümüzdeki günlerde bence yakından izlememiz lazım.
Ve bu arada Viop'u da açmış olduk. %0.08'lik bir yükselişe yatay bir açılış yaptık.
Yatay.
An itibariyle de %0,57 128 bin seviyesini test etti. Pozitif bir başlangıç var, pozitif de bir seyir var. 128 bin seviyesindeyiz. Tabii doları konuştuk. Şunu da sormak istiyorum. Küresel çapta şimdi dolar endeksine baktığımızda yüzlü seviyelerin üzerine çok konuşmuştuk. Özellikle bu dünyadaki koronavirüs sonrası panikle birlikte herkesin dolara talebini konuştuk daha çok. Ve bu talebin yavaş yavaş azaldığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi bugün de ECB tarafından, yani Avrupa'dan Merkez Bankası faiz kararını takip edeceğiz. Herhangi bir orada faiz değişikliği beklenmiyor ama Euro dolarda 1.12'ye gelmiş oldu faiz kararı öncesinde. Ne dersin Euro dolar paritesi için? Euro dolar karşısında güçlü kalmaya devam edip tekrar 1.14-15'li seviyeleri görebilir mi sence?
Şimdi tabii Euro destek buldu son günlerdeki gelişmelerden. Belki geçen bu haftada az önce de söylediğim gibi PMI verilerindeki o tabii ki elinin altında ama en azından o dipten dönüşün hani en kötünün geride mi kaldığı yorumunun yapılmasıyla birlikte oradan destek bulduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tabii bir açıdan bakarsak dünyanın genelinde karantinanın kalkması, işte önlemlerin kaldırılması gibi etkiler, ekonomilerin açılması yönündeki birçok hamlenin verdiği olumlu etki de aslında yavaş yavaş risklerin azalması gibi bir görüntü ortaya çıkarttı. Tabii bunun bir başka boyuttan bakış açısını değerlendireceksek o da şey, yani Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Birliği daha doğrusu işte 750 milyar euroluk bir paket açıkladı destek konusunda. Bu bence oldukça önemli. Aynı zamanda işte tahvil alımları yönüyle 750 milyar euroluk tahvil alımlarında da 3'te 1'den az kısmını şu ana kadar kullandırmış. En azından nereden bakarsak hani o Avrupa ülkeleriyle Avrupa Merkez Bankası arasında biraz daha görünümün şu anda iyi olduğunu da bu noktada görmemiz lazım. O şekilde değerlendirebiliriz. Ve bugünkü toplantıda bir faiz değişikliği beklenmiyor fakat yeni bir destekleme paketi, yani 550 milyar euroluk daha işte 750 milyar euronun üzerine ve o gelir mi gelmez mi beklentisi var. Yani bu açıdan bakarsak işte bu atılan bu hamlelerin Avrupa ülkeleri içerisinde memnuniyetle karşılanmasının bir miktar etkisi var. Mesela İtalya bu noktada yapılan açıklamalara baktığımızda burada ciddi ölçüde olumlu bir açıklama yaptı. Orada mesela dünkü tahvil talebi de yüksek meydana gelmiş. Bunların hepsini desteklemesini görüyoruz. Yani Euro dolar tarafında risklerin azalmasıyla birlikte, bu görünümle birlikte artı doların zayıflamasının tabii etkisi var. O yüzden Euro dolarda 1.12 üzerinde bir hareket şu anda devam ediyor. Bugün mesela hani Christine Lagarde'ın açıklamalarını bence takip etmemiz lazım. Şu görünümle birlikte evet Avrupa ekonomisi ikinci çeyrekte ciddi ölçüde daralıyor olacak ve verilere baktığımızda da bunu gösteriyordu zaten. Ama en azından son gelen bazı göstergelerin dipten toparlama eğilimi vermesi, bu destekleyici adımların atılıyor olması Euro dolara biraz daha sanki destek verecekmiş gibi gözüküyor. Yani o yüzden benim baktığım Fibo 61.8 düzeltmesi vardı. O 1.14'lerden aşağı gelişlerde baktığımız dipten zirve dip arası çektiğimiz yani 1.11.70 orası geçildi. Yani trend yukarı mı döndü acaba görüntüsünü oluşturdu orada. O yüzden ben 1.11.70'in üzerinde kalıp kalmayacağını teknik olarak takip ediyor olacağım Euro dolarda. Bugün özellikle karar çıktıktan sonra, Lagarde'ın konuşmalarından sonra bu seviye üzerinde tutunmayı sağlayabilirse 1.12.40'ın üzerinde bir 1.13-1.12.40 arası bir hareket yapabilir. Ama 1.11.70'in altına geldiği noktada biraz daha düzeltme, aşağı yönlü hareket gelebilir. Yani bu Lagarde'ın belki de olası bir olumsuz açıklaması olursa Avrupa bölgesi ekonomisi üzerinde bu biraz morali bozarak Euro dolar üzerinde aşağı bir hareket meydana getirebilir. Yani destek konusunda biraz daha anlaşma olmayan bir görüntü ortaya çıkarsa parite için aşağı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz o zaman olabilir diye açıkçası ben düşünüyorum. Ama şu an için şu görüntüde Avrupa ekonomisi toparlanma yönünde birçok çabayı gösteriyor gibi gözüküyor.
Barış, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için ve iyi çalışmalar diliyorum sana.
Teşekkür.
Efendim şimdi beklenti raporunda dönelim.